Let the darkness take control.
İşte bugün sizlerle bu küçük enişteyi, Şirine'mizi gördüğünüz gibi veterinere götürüp bir tane daha aşı olacağız. O yüzden şimdi hazırlanmalarını bekliyorum bizimkilerin. Ee, kayıtı açacağım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tam otuz yedi abone olduk gençler. Teşekkür ederim. Burak'la Sema.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Aferin sana. Bir tane peçete alacağım. Tamam. Tamam. Aferin sana, aferin. Tamam, tamam. Tamam. Aferin sana. Hmm. Hmm. Tamam. Hmm, gel.
Olduk.
Dur.
Ve kıyafet de aldık hele.
Heh.
Şirine.
Şirin ne? Şirin ama ismi Şirin.
Şirin. Çok tatlı.
Tatlı mı ismi de?
Evet, çok tatlı. Bizim kıyafetimiz var, onun da olsun.
Şöyle. Şöyle çekek beraber çekelim.
Şirin. Gel şuradan geçelim baba.
Şimdi eve gidiyoruz. Değil mi?
Evet baba. Ne kadar tatlı. Kıyafetine baksana baba.
Kapatıyorum oğlum.
Kapat baba.